Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'in aşk dolu romantik fotoğraflarını kareleriyle sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Erkenci Kuş dizisinden bir araya gelen ikili bir e, ara sevgili oldular ve oldukları dönemde harika romantik e, şeyler yaşadılar ve karelerle bizleri e, çok güzel bir karelerle fotoğraflar paylaştılar. Sizler için de en özel karelerini paylaşmak istiyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Daha detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.